Yeni bir Bali gününden daha günaydın arkadaşlar. <laughs> Bugün sabah erken kalktık, sekizde kalktık, yola düştük ve A T V yapmaya geldik bugün. Ee, neredeyim hemen söyleyeyim, reklam olur mu bilmiyorum ama e, Tarantula A T V'de, A T V'ye geldik. Şimdi burada e, gelmeden önce fiyatlara baktık ama pahalıydı. Buraya geldik. Tam fiyatları açıkçası bilmiyorduk buradaki fiyatları. Şimdi size göstereyim. Şimdi şurada eğer tek kişi binerseniz bin üç yüz bin, e, rupi ödüyorsunuz. Eğer iki kişi binerseniz bin yedi yüz bin rupi. Dedim ki bu çok pahalı dedim. Benim kaldığım hostelde bile, e, yani adam şey dedi, beş yüz elli dedi. beş yüz elli bin rupi ödeyeceksin dedi. Dedim ki fiyatlarınız çok pahalı dedim. Yaptırmam yani bu fiyatı dedim. Ben çıkarım falan dedim. Ondan sonra dedim ki hani indirim var falan dedim. Şimdi biz iki kişi geldik. Burada tanıştığım işte bir önceki videodaki, e, Özlem'le beraber geldik. Burada, e, iki kişi bin beş yüze indirdi. Ben dedim ki yani yine pahalı, internetteki fiyatları daha düşük falan dedim. Dedim ki neyse dedim, hani biz bakalım falan olduk yani. Sonra dedim ki ne kadar böyle şey yapıyorsunuz falan. Sonra dedim ki işte iki kişi bin, e, ol-, olsa olurdu falan. Sonra iki kişi bine yaptı arkadaşlar. Yani o yüzden gittiğiniz yerlerde böyle kurumsal bir yer bile olsa yani o yüzden yaptırın bak. Ne yazıyor? bin yedi yüz. Ve içinde, e, birçok şey var. İşte, e, sizin kaskınızı veriyor, botunuzu veriyor. E, ondan sonra kilitli bir dolap veriyor. Ben motorla geldim. Kilitli dolaba ihtiyacım yok ama. E, sonra aynı zamanda da şey veriyor, yemek veriyor size. Yani zaten aç gelmiştim buraya. E, kahvaltı yapacaktık bundan sonra. O yüzden iyi oldu. Yaklaşık süre ne kadar sü-, sürüyor? bir saat kırk beş dakika sürüyor. <clears throat> Evet. bir saat kırk beş dakika sürüyor. Bunun içerisinde aynı zamanda video ve fotoğraf varmış herhalde. Sizin fotoğrafınızı falan çekiyormuş. Onlar için ek ücret almıyorlar diye biliyorum ama, e, yani bir girerim. Şimdi, e, bir tu-, şeyle beraber gireceğiz. E, birçok kişi var burada. Yani geldiğiniz zaman bu fiyatları sakın girmeyin. Yani bizim gibi ne yapın? İndirim yapın. Bak iki kişi bine girdik beş yüz yani bir kişi beş yüze. E, ama bir, e, A T V kullanacağız. İki, iki kişi beraber kullanacağız. Yani siz de öyle yapabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz veya yine şey bu tekli fiyatını bile inanılmaz düşürebilirsiniz. Yani belki tekli fiyatını daha iyi düşürebilirdim diye düşünüyorum. O yüzden indirim yapın. <laughs> Bu arada bu benim bulunduğum yer Ubud'da arkadaşlar. Ee, şöyle resimlerini de göstereyim.
Yani şöyle işte su alanlarından geçiyorsun. Bakın çamur alanlarından geçiyorsun. Dağlık alanlardan, böyle tehlikeli alanlardan. Yani ben aslında şeyi de kullandım. Kapadokya'da kullandım ama, eee, daha bir Kapadokya'da kullandım yani. O yüzden bakalım ya şey, e, güzel olacak diye düşünüyorum. E, bir an önce başlasın. Adrenalin falan ben deli gibi severim. Bayılırım yani. Mekanda şöyle bir mekan. Merkezden yaklaşık, e, bir yarım saat falan sürdü. Bakalım şeyde bir yapalım. Ondan sonra güzelse size söylerim zaten güzel buraya gelin diye. Siz de gelirsiniz. <laughs> Ay bu arada gerçekten, e, böyle şey havada biraz böyle bulutlu, şansımıza iyi oldu bence. Güneşli yanmayız. E, ama inşallah böyle arabada falan düşmem. Çünkü izlediğim videolarda insanlar böyle ara-, arabadan düşüyordu. Yani A T V dediğim arabadan. Bakalım inşallah güzel bir deneyim olur bize için. Kazasız belasız. Evet, şimdi bir arabayla aldılar. Ve büyük ihtimal, e, o olunacak yere götürüyorlar. İşte yapılacak yere. Bizim ekibi göstereyim hemen. Ödüm koptu, bir anda bağırdılar Welcome to Tarantula diye. Karanlık, içerisi gözükmeyebilir. Evet. Kaskımı taktım. Bot verdiler. Böyle içinde de böyle poşet.
Aa, C, apa tuh B? B.
Yolculuğa hazırım. <laughs>
The second, no camera holding for driver. Who is drive, you cannot use phone or GoPro, anything else. Yeah, for passenger, okay.
Başladık. Suyun içerisindeyiz şu anda. <laughs> <laughs> Güzel mi? Beğendin mi? Güzel. Sulu yerlerden geçtik bayağı. Ay, bacaklarımız falan çamur içinde. <laughs> Güzel ya, ortam falan şahane. Ay çok güzel ya. Orman falan. Bildiğin doğanın içerisinde sürüyoruz. Evet, macera başlıyor. Bir de o kadar sert ki bunun şeyi. Şey, direksiyonu çok sert. Çevirirken zorlanıyorum. A T V bizden sorulur. <laughs> Hadi kardeşim korkma git ya.
Nereden gideriz daha.
Nerede? Burada her şey vardır. Ormanda yapayalnız. Bak şurası da pirinç tarlaları. Çok güzel gözüküyor. Ama şey, frene basa basa elim acıdı şu an. Uuu. Çarpmamak için.
Ay çok güzel ya. Oo. Ay ıslandık. Ay, ıslandık. Ay çok iyi ya. Çok iyi. Yol çok iyi yapmışlar ya. Her yer su. Bugün bu bitince büyük ihtimal çamur içinde kalacağız diye düşünüyorum. Elbiseler falan her şey. Oo! Ay çok ıslandım şu an. Ay çok iyi ya.
Başardık.
Suya giriyoruz. <laughs> Oo! Yolu çek yolu. Çok iyi ya. Uh, aa, yola bakın ya. Şu yoldan geldik.
Gelemiyorlar. <laughs>
<laughs> Gelemiyorlar. Bizim gibi cesaretli çıkamadılar. Aklım gaza geldim vallahi. Ay çok iyi ya. <laughs> Nasıl, beğendin mi?
Çok güzel. Çıkamadılar bu arada, kaldılar.
Çıkamadılar mı?
Evet. Ilgaz güzel iş çıkardı.
Evet. Ay şu örümceklere bak. Nasıl bir şey yapmışlar.
Aa,
Koyalım mı ama? Çok iyi ya.
Ay.
Tamam.
<laughs> Tamam. Ay kelebeğe bak. Şimdi bitti şey A T V turu geldik. Gerçekten eğlenceliydi. Bayağı keyif aldım ama çok fazla hız yapmanıza izin vermiyorlar. Ee, öndeki kişi durduruyor sizi. Ee, ama o güzeldi yani. Güzel böyle yerleri yapmışlar. Su geçirme, çamur. Böyle bir ara böyle bayağı çamura battık. Hatta bir ara böyle biraz hız yapmak istedim. Hız yaparken <laughs> şey yaptım. E, ağaca çarptık yani. Ama şeydi yani böyle çok şey değildi. Ağaç böyle yumuşamış bir ağaçtı. Hemen yani böyle bir zararsız bir şekilde şey yaptık. Çıktık ama eğlenceliydi. Beğendin mi? <laughs> Bu arada yemeğe geldik. Ee, şimdi sınırsız bir yemekleri var. Ee, göstereyim size. Yine şöyle noodle, işte buranın pilavı, işte tavuk, bu da farklı bir tavuk. Ve şöyle bir çorbası var. Çorbası var. Gerçekten inanılmaz açım. Yani bunların hepsini silip süpüreceğim. <laughs> Bundan sonra da motosikleti teslim etmeye gideceğiz çarşıya. Ee, orada da böyle bir meyve falan denemek istiyorum. Buranın meyvelerini birkaçını denedim ama hepsini deneyemedim. Bir meyve pazarına gidip meyveleri denemek istiyorum. A T V yaparken aynı zamanda sizi fotoğrafa çekiyorlar. Birkaç tane fotoğrafınızı çekiyorlar. Yani şurada bir sürü resminiz var. Ve, e, bu resimlerinizi de ayrıca alabiliyorsunuz. Ben hepsini telefonuma yüklettim. Güzel yani, güzel bir anı kalır. Ama eğer iki kişi biniyorsanız, e, indirmiyorlar motordan, haberiniz olsun. Biz tekli çekilmek istedik ama yapmıyorlar. Burada güzel bir alan var, salıncak alanları. Büyük ihtimal bunlar diğer yerlere göre daha uygun fiyatlıdır. Burada elbiseyle fotoğraf falan çekilebilirsiniz. Güzel yani. Ve yemek yediğimiz alan burası. Şimdi motoru teslim ettik. Ubud pazarına geldik. Burada bir sürü şey var, göstereyim size. <laughs> Şunlar falan bayağı her yerde bunu satıyorlar. Ünlü. Evet, güzel bir ayak masajı yaptırdık. Ee, ne kadar verdik ayak masajına?
altmış.
altmış bin rupi verdik. Ee, aynı zamanda da tüm vücutta yüz, yüz bin rupi.
Evet.
Ee, bu zaten direkt Ubud'da bulunuyor. Yani güzeldi. Ee, şimdi de eve geldim. Daha hostelime bakacağım. Yeni yeni bakalım nerede kalacağım bilmiyorum. Her gün hostelimi değiştiriyorum bu arada. Bugünlük video bu kadar. Gerçekten yoruldum. Bugün de yürüdük. <laughs> Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarda, e, beğendiğiniz yerleri bana yazarsanız çok sevinirim. Görüşürüz bir sonraki videoda.